Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Dostlar, bugünkü video konuğumuz Peugeot 208. Öncelikle bu otomobili bize sunduğu için Sivas Oflazlar Peugeot'a teşekkür ediyorum ve videoya başlıyorum. Peugeot 208 modeli ilk defa 2012 yılında üretilmeye başlandı. Bu test konumuz olan model ise 2019 yılı itibariyle üretilen 208'in ikinci nesli. 208, 207'nin, 207'de 206'nın devamıydı arkadaşlar. Bu otomobil Peugeot'un B segmentinde bize sunmuş olduğu tasarımıyla, rengiyle, içiyle gerçekten çok bambaşka, farklı bir otomobil. Test konumuz olan aracın şöyle bir özelliği var. 1.2 litrelik turbo beslemeli, benzinli 3 silindirli motor ve 8 ileri tork konvertörlü şanzımanla gelen en ucuz Peugeot 208 modeli bu. Bu otomobil Prime donanım paketine sahip. Prime donanım paketi tabii ki giriş değil. Bunun altında bir de aktif var. Aktifleri atmosferik beslemeli manuel şanzıman alabiliyorsunuz. Bu otomobilde turbo besleme var. Yani hem turbo beslemeli motor, hem yeteri seviyede donanım, hem otomatik şanzımanla alabileceğiniz en ucuz 208 modeli bu model arkadaşlar. Bu otomobilin üzerindeki motor 100 beygir güç ve 205 Nm tork üretiyor. 8 ileri klasik tip tork konvertörlü şanzımanı ve yaklaşık 1100 kiloluk ağırlığıyla sıfırdan 100 kilometreye 10.8 saniyede çıkabiliyor. Tabi bu motor kombinasyonuyla manuel alırsanız 9.9 saniyede sıfırdan 100 kilometre ulaşabiliyor arkadaşlar bu otomobil. Bu motorun altında 75 beygirlik yine PureTech, bu motor teknolojisinin adı olduğu için hem turbolusunda hem atmosferinde aynı ismi kullanıyor Peugeot. PureTech bir motor. Üzerinde de 1.6 turbo beslemeli veya bu 1.2'nin 130 beygirlik versiyonları da yer alıyor arkadaşlar. Aynı zamanda dizel olarak da bu otomobili satın alabiliyorsunuz. Bizde 1.5 dizel ama başka pazarlarda 1.6 dizel motoruyla birlikte de satılıyor bu otomobil. Aracın 311 litre bagaj hacmi ve 500 kilonun üstünde bir taşıma kapasitesi var. Gerçekten taşıma kapasitesi beni ciddi manada etkiledi. Şimdi bu detaylardan bahsettikten sonra aracın yanına doğru gelelim. Bakalım neler var neler yok bu otomobilde. Öncelikle şöyle bir sustalı anahtarımız var arkadaşlar. Şuna basınca led farları yanıyor, görüyorsunuz. Bu otomobilde şöyle bir güzellik de var. Şu aslan dişleri Prime donanım paketi itibariyle geliyor. Bir boşunda bunlar yok. Burada led farlarımız var. Zaten Peugeot LED teknoloji yazısı da burada yer alıyor. Bu led farlar standart ledler. Artık otomotiv endüstrisinde bazı değişiklikler oldu. Mesela bunlardan bir tanesi eskiden uygun maliyetli diye kullanılan robotize şanzımanlar yerine CVT şanzımanlar, bir diğeri halojen farlar yerine bu klasik standart LED aydınlatmalar kullanılıyor arkadaşlar. Mesela siz B segmentinde dahi bugün gidip bir Clio 208 veya Hyundai 20 gibi otomobilleri de alsanız hepsinde bu standart LED farlara ulaşabiliyorsunuz. Bu LED'lerin bir güzelliği de halojenlerden çok daha güzel aydınlatıyorlar. Şimdi şöyle gelelim ön tarafına. Önde dolgulu şu panjur tasarımı hoş duruyor. Peugeot logomuz. Buradaki 208 yazımız oldukça güzel arkadaşlar. Biraz uzaklaştığımda yan tarafta 195 55 16 ebatlarında jant ve lastiklerimiz var. Bu jantları çok sevdiğimi söyleyemem. Açıkçası bu otomobilin tasarımı zaten çok güzel olduğu için donanımı çok önemsemeden bir jantla ve bu renkle muhteşem bir kombinasyon yakalanabilir. Yan tarafa geçtiğimizde kapıların üzerindeki bu keskin çizgiler, hatlar, bu ön çamurluk ve arka çamurluk üzerindeki belirleyici hatlar Birazcık güzel gözükmüş. Otomobili olduğundan farklı göstermiş. Gölgeli göstermiş. Yukarıda yuvarlak bir tasarım var. Ben bunun tavanı biraz daha düz olsaydı veya arkaya doğru biraz daha basık olsaydı daha çok severdim açıkçası. Şöyle arkasına doğru geçelim. Bakalım arkasında neler var. Peugeot'un bu yeni tasarım dilinde kullandığı 3 boyutlu bu arka stoplar gerçekten muhteşem gözüküyor. İçleri siyah. Buradaki kırmızılar biraz daha belirgin ve çıkıntılı. 3D formunda duruyor. Bunu 3008 modelinde de 2008 modelinde de bu modellerde de kullanıyor. Yine arka taraftaki bu Peugeot yazısının üzerinde bulunduğu kuşak oldukça hoş duruyor ve şuradaki Peugeot 208 Car of the Year yazısı, yılın otomobili yazısı 2020 yılındaymış bu arada bu. Dikiz aynasından bakınca böyle tam gözümün önünden gözüküyor. Onun da ayrı bir havası oluyor. Onu söylemeden edemeyeceğim ve şurayı kaldırıyorum. 311 litrelik bagaj hacmimiz burada. Segment standartında bir bagaj hacminin olduğunu söylemeliyim. B segmentinde bugün segment standartı ortalama 300 litre ve üzeri arkadaşlar. Üzerinde olanlar da var ama bu gayet yeterli. Buranın kaplamaları oldukça güzel. Şurada sol tarafta bir tane halojen aydınlatmamız var. Yukarıda bir panzizotumuz var ve üstte de iki tane tutamağımız var. Bu arada 208 ile ilgili birkaç bilgi daha vermek istiyorum. Peugeot 208 modelinin geliştirildiği bu yeni platform üzerine Opel'in Corsa'sı ve Mokka'sı da geliştiriliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu otomobillerin altyapıları aynı. Altyapılar aynı olunca ne oluyor? Motor bağlantıları, aks bağlantıları, süspansiyon bağlantıları benzer veya birbiriyle aynı olabiliyor. Şimdi içine doğru geçelim. Valla B üstü hissiyatlar öyle, açıkça söyleyeyim. Yalnız bu sarı renkle de beraber böyle kapının sac yüzeylerinin biraz fazla gözüktüğünü hissediyorsun. Ama sarı rengi muhteşem gözüküyor. Burada çocuk kilidi ve burada çok küçük bir kapı yüzeyi var. Mesela bakalım. Bir, ben eli küçük bir insanım. 2, iki parmağımdan, iki karışımdan biraz daha fazla. Kapı yüzeyleri gerçekten küçük. Zaten arka yaşam alanları da küçük arkadaşlar. Buralar sert plastik. Şöyle tırtırlı bir malzeme. Şurada çok ince bir sünger bulunan kumaş malzeme var. Ve alt tarafta küçük kapı içi gözleri var. Buralar B segmenti standardında diyebilirim. İçine doğru geçtiğimizde burada 3 tane kafalık ve 2 tane de şöyle fermuarlı bağlantısını açabildiğiniz izofixlerimiz var. Şöyle açıp kapatabiliyorsunuz. İçine doğru biniyorum. Burada dostlar arkadan ön tarafa benim gözümün önünden bakış açısı bu şekilde. Burada tutamaklarımız var. Şöyle bir tane burada, bir tane orada, bir tane orada ama askı aparatları mevcut değil. Ayarlı emniyet kemeri mandalı yok. Ve Peugeot grubunun tüm otomobillerinde olduğu gibi bu otomobilde de B sütunun direği komple siyahla kaplanmış. Aynı zamanda burada airbagler var. C sütunlarında yok. Koltukların yanında var ve önlerde var. 6 tane airbag saydım ben bu otomobilde. Ortada bir şaft tünelimiz var ki bu şaft tünelinin şu yanlardaki girinti çıkıntıları çok hoşuma gitmedi açıkçası. Hani buna ikisine de aynı kavisi vermişler falan ama düz olsaydı daha güzel olurdu. Şurada da bir tane küçük kovalığımız var. Otomobilde baş mesafesi şöyle yaklaşık 4 parmağın üzerinde, benim boyum 1.78 ama diz mesafesi tam sınırda. Koltuğumu, şimdi bu koltuğun şöyle bir özelliği var. Ön koltuğun. Ben bu koltuğu iki tık geri çeksem de rahat oturuyorum. İki tık ileri çeksem de rahat oturuyorum. Böyle bir durum var. Ama her halükarda önde rahat oturabiliyorum. Bu otomobilin en rahat tarafı önü ve ön tarafına doğru geçelim.
Kapı hissiyatları burada da oldukça güzel. Kapı yüzeyleri yine sert plastik. 2008 modelinde olduğu gibi bunda da şu turunculu malzemeyi kullanmışlar. Hoşuma gitti. Şuradaki karbon görünümlü detaylar da oldukça güzel. Şuralar kumaşla kaplanmış. Kapı içi gözleri de bu sınıf için gayet iyi ve büyük. İçeri geçtiğimizde bu koltuk kumaşları, ortaları, yanları, onun yanı dikişleri gerçekten muazzam gözüküyor. Renkleri, duruşları çok güzel ve çok rahat koltukları var. Sadece sol ön tarafta derinlik var. Sağ ön tarafta derinlik ayarı yok ve içine doğru biniyorum. İçeride dostlar şu çıkıntı zaten bu modelin bir yükseği olan 2008'de de böyleydi. Bunda da aynısı var arkadaşlar. Şurada manuel kadranlarımız var. Yani analog kadranlarımız var. Şöyle çalıştıralım. Mesela şöyle tam benim gözümün önünden bakıyorsunuz. Direksiyonu bir tık aşağı indirdiğimde kadranlar kapanmıyor. Şöyle gelelim. Burada bakın ortası siyah beyaz da olsa bir bilgi ekranımız yer alıyor arkadaşlar. Yine şu sağdaki tuş vasıtasıyla klik klik ne kadar yaktığını falan geçebiliyorsunuz. Bu mesela bir test otomobili. Bu otomobilde şu ana kadar ortalama tüketim 10.4 gösteriyor. Yine burada otomatik farınız var. Far yükseklik alçaklık ayarı var aşağıda. Şurada hız sabitleyiciniz var. Kulakçıklarınız var. Pedal shiftleriniz var. Bunlar muhteşem de duruyor yani. Yeri falan çok güzel. Burada ses sistemi ayar tuşlarınız yer alıyor. Bluetooth telefon da mevcut otomobilde. Burada bir dokunmatik ekranınız var arkadaşlar. Bu ekranlar tüm donanımlarda aynı. Biraz daha büyüyebiliyor. Ve şunu keşfettim ben. Peugeot ve Citroen grubunda donanıma göre bunların işlemcileri, kapasiteleri, belki RAM'leri de artıp düşebiliyor. Bu ekran üzerinden şöyle bakalım, klima ayarlarını yapabiliyorsunuz. Klimamız dijital ve tek taraflı. Burada otomobil ayarlarına girebiliyorsunuz. İşte stop start, park yardımı, arka park sensörlerimiz var. Anti patinaj sistemi ayarlarına girebiliyorsunuz. Buraya bastığımızda da resim yönetimi diye bir şey çıkıyor. Yine şuraya bastığınızda ayarlara, saate vesaire ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle güzel detayları da var. Yani Android'imsi bir ekranı var. Aşağı indiğimde burada iki tane havalandırma menfezi ve klima ayarlarını burada görüyorsunuz. Onun altına indiğim zaman şurada bir boşluk. Dolularında burada kapaklar, kablosuz şarjlar falan geliyor ve onun altında da bir boşluk yer alıyor ve şurada da bir tane USB 2.0 çıkışınız var. Aşağı indiğimde joystick bir vitesimiz var. Bu 8 ileri, unlock'a basıp 2 çektiğim zaman D'ye, unlock'a basıp 1 çektiğim zaman N'ye, bir ileri attığım zaman R'ye, şuna bastığım zaman da park konumunu alıp kolayca yönlendirebiliyorsunuz. Arkaya indiğimde burada iki tane bardaklık gibi bardaklıkların olması güzel. Yeri kötü, keşke biraz daha önde olsalardı. Ve şurada da bir 12 volt çıkışınız var. Sağ tarafa geçtiğimde ise sağ tarafta derince bir torpido gözü var. Bunun ucu var. Bucağı yok abi bu torpido gözünün. Bayağı bir derin ama çok şekilsiz. Yukarı çıktığımda yukarıda burada ışıksız makyaj aynaları, burada otomatik kararma özelliği olmayan iç dikiz aynamız yer alıyor ve 208'in iç ve dış detayları böyle. Prime donanım paketi bana doyurucu geldi açıkçası. Gayet doyurucu bir donanım paketi. Tabi bu otomobilin temel problemi segmentinin diğer üyelerine göre biraz daha küçük olması. Onun dışında bir problemi yok ve sürüşe geçelim.
Aracımızın sadece 208 kilometrede olması da ilahi bir mesaj mıdır bilmiyorum ve devam ediyorum. 208'in içerisine ilk bindiğinizde bu direksiyonun minikliği, buna nazaran koltukların rahatlığı, otomobilin aslında içerisinin biraz basık ama biraz rahat olması. Bunu neye borçlu? Konsol yukarıda, bana dönük ama sadece üst parça bana dönük. Diğer parça diğer tarafa dönük ve otomobilin alt alanı oldukça geniş. Buna borçlu. 2008'de de böyleydi. Bu otomobilde de böyle. Oturma alanlarınız hem rahat hem de otomobilin tasarımı böyle şekilli şüküllü. Farklı bir yapısı var gerçekten. Bu da hoşunuza gidiyor. Biraz garipsiyorsunuz ilk başta ama sonradan da çok alışıyorsunuz. Aynı zamanda bu otomobilde bu genişlikle birlikte özellikle arka yaşam alanında ciddi bir darlık da var. Bunu söylemiştim. Şimdi buradan çıkarken durayım ve öncelikle bir 0-100 testi yaparak başlayalım. Bakalım bu otomobil 0'dan 100 km hıza ne kadar sürede ulaşabilecek arkadaşlar. Dip gaz yaptım. 70, 100 ve 120 km hıza ulaşabildik. Bu 1.2 litrelik 100 beygirlik motor 2008 modelinde de vardı Peugeot'un. 2008'de biraz az gidiyor gibi hissettiriyordu. Zaten sadece manuel geliyordu onda ama bunda otomatik şanzımana rağmen gayet performanslı ve güzel hissettiriyor. Zaten 0'dan 100 km hızlanması da bu otomobilin 10.8 saniye arkadaşlar. 0-100 hızlanması gayet iyi, yeterli hissettiriyor gerçekten. Ara hızlanmaları da güzel ama bu motorla ilgili şunu söyleyeyim. Diğer neredeyse tüm 3 silindirli motorlarda olduğu gibi 140 km üzerinde altında olduğu gibi hissettirmiyor. İvmelenmeler düşebiliyor. Bu grupta kullandığım şimdiye kadar otomobiller arasında yüksek süratte kalabilme gücüne sahip en iyi motorlardan bir tanesi 1.0 Turbo GDI i20'de kullandığım motordu. Onunla gerçekten çıktığım süratte kalabilerek uzun süre gidebiliyordum. Bunlar da bir tık daha yüksek hızlarda düşme eğilimi olabiliyor çok dik yokuşlara girdiğinizde. Tabii bu 100 beygirlik versiyonlar için geçerli. Bunun 130'luğunu alırsanız öyle bir şey yaşayacağınızı hiç ama hiç zannetmiyorum arkadaşlar. Son dönemlerde üretilen Peugeot'larda bu 8 ileri otomatik şanzımanla hem 3 silindirli motorlar hem de 4 silindirli dizel ve benzinli motorlar gayet güzel kombine ediliyor. Vites geçişleri anlamında herhangi bir şey hissetmiyorsunuz. Muhteşem çalışıyor ve performansta da hiçbir kayıp yokmuş gibi ilerliyor gerçekten otomobiller. Hani eskiden tork konvertörü otomobillerin performansının zayıf olduğu ile ilgili ya da tork konvertörlü şanzımanın otomobil performansını zayıflattığı ile ilgili çokça bilgiye rastlamış veya şahit olmuşsunuzdur ama bu yeni tip şanzımanlarda bunu çok hissetmiyorsunuz. Yine bir saniye civarında manueli daha iyi hızlanıyor ama çok fazla bir şey hissetmiyorsunuz. Yani ağır gidiyormuş gibi hissetmiyorsunuz. Hem şanzımanın kademelerinin fazla olması, yani 8 ileri olması, hem de geçişlerinin çok daha pürüzsüz hem de motorun turbo beslemeli olmasıyla bunun bir alakası var.
208 B segmentinde otomobil tercih edecek olanlar için gerçekten bence biçilmiş kaftan. Bu sınıfın en geniş otomobili değil belki ama en mantıklı otomobillerinden biri ve fiyat olarak da baktığınızda genel olarak işte Polo ile aşağı yukarı kafa kafaya giden bir yapısı var. Peugeot 208 bu sınıfta otomobil bakan ve tarz bir otomobili binmek isteyenlerin bence kesinlikle tercih etmesi gereken bir model. Modelin süspansiyon yapısı bu 16 inç jantlarla beraber gayet yumuşak hissettirdi bana. Arkalar torsiyon olmasına rağmen ciddi bir konforsuzluk düzeyi de yok otomobilde. Aksine konfor düzeyi gayet iyi arkadaşlar. Hani şöyle söyleyebilirim, bu sınıfta Polo'lara hep iyi derdik ya. Polo ile yarışacak seviyede bir konfor düzeyi var. Belki yeni Polo'dan bir tık daha iyi hissettirdi diyebilirim bu otomobil. Arkalar tabii bu otomobilde torsiyon olduğu için arkadaşlar yol tutuş manasında hemen süspansiyonlardan ona geleyim. Yol tutuş manasında zaman zaman eksik hissettirebiliyor. Nasıl hissettirebiliyor? Mesela önünüze ani bir şey çıktığında direksiyonu birden kırma durumunuz olduğu zaman özellikle otomobil önce önden sonrasında arkadan ESP'yi devreye sokmak durumunda kalabiliyor. Ani yön değişimlerinde arka taraf birazcık açılarak gelebiliyor. ESP şöyle devreye giriyor. Pat pat böyle birden bir vuruyor, çekiyor ve o şekilde otomobili düzeltiyor. Bazen bu sizi korkutabiliyor çünkü çok sert müdahalelerde bulunuyor. Bazen de çok küçük müdahalelerde bulunuyor. Fark etmiyorsunuz bile. Hani özellikle bakmanız lazım. Duruma göre şerbet veriyor diyebilirim ESP'si için. Ama aktif bir şekilde çekiş kontrol sistemlerinin çalıştığını da söylemem gerekiyor. Bugün bazı otomobiller aldığımızda hiç donanım almıyormuşuz gibi bazen geliyor ama altyapıda aldığımız aslında o güvenlik donanımları mükemmel güvenlik donanımları. Fren yardımı, onun dışında ABS, ESP, çekiş kontrol gibi sistemler olmasa biz bu otomobilleri bu yollarda bu kadar rahat kullanamazdık. Aracın yol tutuşundan devam edeyim. Bu arabayla gazlayıp 150, 160, 170 gittiğinizde dahi hiçbir şekilde zayıflık hissetmiyorsunuz. Bu otomobile muhtemelen GT donanım paketiyle binseydim yol tutuşu hakkında daha farklı şeyler söylerdim. Onun galiba yayları farklı ve aynı zamanda tabii jantlar da daha büyük. Tutuş biraz daha güzel oluyor. Bunda da tutuş kötü değil. Ben açıkçası 208 alacak olsam bu donanım paketini kesinlikle tercih ederdim. Bunda mekanikel freni de var. Yeri de güzel ha. Bunun böyle güzel çekilir yani. Güzel destek alınır bundan. Şimdi gelelim arabanın diğer detaylarına. Aracın içerisinde bu direksiyonun tutuşu, bu kadranlar tabi hayalet değil olsaydı daha güzel olurdu ama görseli falan muhteşem. Gerçekten kullanması epey keyifli. Bence tasarım olarak bu sınıfın en iyi otomobillerden bir tanesi yine bu otomobil arkadaşlar. Tabi diğer markalarda daha uygun maliyete birçok farklı donanımı satın alabiliyorsunuz. Mesela bugün hala da 20-200 bin lira bantlarına işte sunrooflu, 17 jantlı, led farlı satın alabiliyorsunuz. Veya bu otomobilin fiyatına dışarıda ikinci el Polo'lar, 2020 Polo'lar bulabiliyorsunuz. Bu otomobilin güzelliği 2021 model olması ve daha güncel bir otomobil olması. Çünkü bu yeni çıkan bir otomobil, güncel bir otomobil. Direksiyonun bu arada yumuşaklığı çok iyi. Gazladıkça da güzel ele gelen bir direksiyon oluyor. Şöyle tutacaksın ve hiç bırakmadan böyle kullanacaksın. Böyle bir yapısı var abi. Burada tekrar bir dip gaz yapıyorum. Size yol tutuşuyla ilgili biraz daha bilgi vermek istiyorum.
BİM arabası deli gibi geliyor vallahi. 118 arkadaşlar. Şeridimden çıkmadan ilerliyorum. 140. Şerit değiştiriyorum. Bakın yumuşak bir araba. Yumuşak olduğu için de 160'larda ilerliyoruz şu an. Yumuşaklığın etkilerini yüksek süratlerde ani manevralarda görüyorsunuz. Anlatmaya çalıştığım şey demin de buydu zaten. Şimdi burada mesela 7. vites ve 8. vitesi atalım. 130 kilometrede 8. viteste bu otomobil 2200'lü devirlerde falan ilerliyor arkadaşlar. Tekrar D'yi aldıktan sonra devam edelim. Aracın yalıtımına gelecek olursak yol sesi beklentimin çok altında. Kullandığım yeni Citroen C4'ten daha iyi bir yol sesi yalıtım var bu otomobilin. Yol sesi geliyor, arkadan özellikle geliyor ama hani böyle çok aşırı kulak tırmalamıyor. Gazlamanız, yürümeniz, yüzlerin 110'ların üzerine çıkmanız lazım ki birazcık gelsin. Gerçekten yol sesi bu otomobilde bu segmente göre az. Özellikle i20'de, Polo'da da bundan daha fazlaydı yol sesi. Bunun yol sesini biraz daha beğendim. Ha, atla deve değil yani arasında dağlar kadar fark yok ama bu daha iyi. Rüzgar sesine gelecek olursak bunu size gösterelim. Madem geldik rüzgar sesi diyoruz burada. Zaten Opel'le Peugeot'un bak yalıtımlarını ben Opel'in yalıtımını da beğenmiştim. Corsa da önümüzde gidiyor. Abi 110'dan sonra yani 105-110'dan sonra bir rüzgar sesi başlıyor ama 140'lara kadar çıktığınız zaman da bak şöyle güzelce kayıyoruz ve devam ediyoruz. Güzel ya, dengeli bir şasisi var. Arkası biraz açsa da çok bozmadan devam ediyor. Yalıtımlarını Corsa'nın da bunun da beğenmiştim. Şöyle 130'ları falan geçtiğiniz zaman ses tabii ki artıyor içeride ama 110, 120, 125 bantlarında çok rahat ilerliyorsunuz. Bence sınıfına göre yalıtımı gayet güzel. Bunda 160'ta falan gidince de bir iki tık müzikle rahat gidersiniz ve motor sesi de gelmediği için aslında çok daralmadan ilerleyebiliyorsunuz bu otomobilde. Ya şimdi Corsa'ya da bakıyorum da abi bunun renkleri falan bile, bir de iç tasarımı bunun daha güzel. Corsa'nın dışı da güzel ama bunun iç tasarımı daha güzel hissettiriyor. Bu donanım paketi de bence alınır. Ben hemen alıştım arabaya. Kendine böyle çabuk alıştırabilen bir yapısı var bu otomobilin. Onu da sevdim açıkçası. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.